Sal dişi de babacığım. Beyler dişi de çok çok sesli. Hey maşallah. Çok seri pardon. Erkeği de kaldı babacığım orada. Beyler bir kuşlar bir bir aydan beri uçmuyorlar sevgili arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bazı nedenlerden dolayı. Direkt besleyiciden gelme. Dişi tam esnek. Erkek de tam bir kalem gibi. Alan güle güle beslesin. Güle güle ayrını görsün. Dişi de tam bir şey. Baksanıza beyler hiç sanki hiç oynamıyormuş bir havası var. Bunu da böyle çok iyi söküklüğe geldi sevgili arkadaşlar bize. Haberiniz olsun. Alan güle güle beslesin.